Tabii ki yapmadınız ama biraz zaman ver. Bir baş başa konuşsunlar. Önce aralarında çözsünler. Sonra sen uygun bir zamanda sen de konuşursun. Hadi. Büyük sözü dinle. Hadi şimdi git. Tamam ben Gül'yleyim hadi.
Hanımım, siz ne zaman çıktınız?
Babaanne ne olur bir... Babaanne yalvarıyorum bir dinle beni babaanne.
Ne oldu? Ay ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Lütfen bak anlatayım, bırak izin ver bir anlatayım. <laughs> Ne olur.
Ay ne oldu Suzan Hanım?
Sus sus Fatoş sus, yukarıdalar mı?
Evet yukarıdalar. Bir telaş çıktılar.
Babaanne. Babaanne açmayacak mısın kapıyı? Babaanne konuşmayacak mısın benimle? Babaanne ne olur aç bir bak bir dinle lütfen babaanne. Babaanne ben... Ben ilk gördüğümde vuruldum Murat'a. Sonra... Sonra öğrenince Mine'yle sözlü olduğunu tuttum kendimi. Utanıyorum kendimden, çok utandım. Babaanne aç kapıyı. Babaanne biliyorum çok kızgınsın bana. Ben de çok kızgınım kendime ama... Bak bir açsan, bir beni dinlesen, bir gözlerimin içine baksan yalan söylemediğimi anlayacaksın babaanne. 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 Babaanne açmayacak mısın?
Ne oluyor burada?
Babaanne bir dinlemeyecek misin beni? Ne olur, ne olur aç.
Ne diyor bu ya?
Yok, yok bir şey.
Unut dedim Gülizar. Gerçekten karşı koymaya çok çok çabaladım. Boş ver dedim, bırak dedim. Ama... Ama kalbim, kalbim aklımı yendi babaanne. Kimselere ses etmedim. Hiç kimseye itiraf etmedim. Kendime bile. Senin hiçbir şey hakkın yok Gülizar dedim. Murat'ı sevmeye de.
Ne diyor bu ya? Bir dakika, yok bir şey canım.
Bir şey yok ya. Aralarında öyle bir ya minik bir tartışma.
Ya git, bir, git şunun peşinden. Murat hemen gel. Gülizar'ı alman lazım.
Böyle öğrenmeni istemezdim. Babaanne, iki insanın birbirine aşık olması, sevmesi günah mı? Babaanne.
Aşık mı oldun dedim ha?
İnanamam.
Aşık mı oldun dedim.
Ya
Dur, dur, bırak. Hayır.
Mine Hanım kurban olayım ya.
Niye? Hayır. Hayır.
Planlı yaptın sen. Her şeyi planlı yaptın. Ben hiçbir şey planlamadım. Ben, ben sana hiçbir zaman zarar vermek istemedim.
Hayatımı mahvettin, öldüreceğim seni. Bırak beni.
Mine Hanım kurban olayım ya.
Bırak.
Murat aşkına
Hayır. Öldüreceğim. Al şunu götür.
Mine Hanım tamam.
Bırak diyorum sana.
Tamam.
Bırak şunu götür.
Mine Hanım.
Sen benim hayatımla oynadın.
Mine Hanım.
Sen benim mutluluğumla oynadın. Özür dilerim. Burası benim elimde. Sen benim mutluluğumla oynadın. Hayriye Hanım'ın, Hayriye Hanım'ın yüreğine indireceksiniz. Durun.
Mine.
O melek yüzü. Melek yüzü.
Ardında bir şeytan var senin. Hayatımı mahvettin benim. Yok. Hayatımı Hayriye Hanım'ı
Sen bir şeytansın. Seni öldüreceğim.
Mine.
Öldüreceğim seni.
Mine. Kendine gel.
Mine. Mine. Mine ama.
Kendine gel.
Kızım ama kendini harap etme. Yapma. Yapma kızım yapma. Yapma. Babaanne özür dilerim. Ben gerçekten hiçbir şey isteyerek bilerek yapmadım hiçbir şey.
Sus! Yıkıl karşımdan. Hadi. Hadi bebeğim gel.
Kendine gel.
Durun.
Kendine gel.
Durun. Gidiyor.
Gitti kız gitti gitti Tuğrul gitti hadi.
Ay. Soğan mı getireyim koklatırız?
Ben bir şey istemiyorum. O kızı öldürmek istiyorum.
Taksi çağıracağım ben, hastaneye gidiyoruz.
Gidin bırakın.
<coughs> Gülizar, Gülizar senin bir an evvel evi terk etmen gerekiyor, tamam mı? Her şey durulsun, sakinleşsin. Ben seni arayıp haber vereceğim. O zaman gelirsin eve, tamam mı? Ben şimdi Murat'ı aradım, gelecek o birazdan burada olur.
Bırakın.
Niye arıyorsun Murat? Ben Fettah falan giderdim diye. Ya yanlış yanlış mı yapacağım?
Ne demek yanlış yanlış da mı düzelteceğim? Tabii ki Murat yanında olacak. Sevdiğin insan elinden tutacak. Şu an senin ona ihtiyacın var. Ben bilirim doğrusunu. Hadi yürü bakayım. Hadi, hadi çabuk. Çık, çık, çık.
Gülizar, iyi misin?
Murat, Murat hadi çabuk olun. Bir an evvel al götür onu. Ben buraları toparlamadan da sakın gelmeyin, tamam mı? Hadi. Murat, bunun dermanı sensin. Güldür yüzünü. Hadi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.